Pisa'da böyle çok değişik bir durumdayım. Önden şeyler yürüyor. Rahibeler. Arkadan da rahibeler geliyor. Çok değişik, çok iyi ya. Tarihi harika. Gerçekten etkilendim, çok iyi. Binli yıllarda yapılmış burası. bin altmış üç diye biliyorum Pisa Kulesi. Yani bu içerideki yerler. Çok etkileyici bence. Bir bakar mısınız? Kaç asır geçmiş buralardan. Neler yaşandı acaba buralarda? Derin düşününce. İnsanlar sırayı hiç bozmuyor. Herkes sıra sıra yürüyor. Kimse kimseyi geçmiyor. Acele yok. Rahibeler geliyor oradan. Çok iyi ya. Güzel değişik bir şey denk geldim ama ne olduğunu tam kestiremiyorum. Ama çok iyi. Pisa Kulesi o. Oradaki üstteki. Gerçekten müthiş. Müthiş.